Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah. Emma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Gönül Kürsüsü'nün bugünkü konusu Allah'ın sevdiği ve sevmediği davranışlar olacak inşallah. Yüce Rabbimiz Maide suresi 93. ayette Estaizu billah. Leysa alellezine amenu ve amilu's salihati cunahun fîmâ da'imu izâ mettekav ve âmenû ve amilu's salihati thummettekav ve âmenû thummettekav ve ahsenû vallahu yuhibbul muhsinin. Sadakallahul azim. İman edip salih ameller işleyenlere Allah'a karşı gelmekten sakındıkları, iman ettikleri ve salih amel işledikleri, sonra Allah'a karşı gelmekten sakındıkları ve iman ettikleri, sonra yine Allah'a karşı gelmekten sakındıkları ve iyilik ettikleri takdirde daha önce tatmış olduklarından dolayı onlar için bir günah yoktur. Allah iyilik edenleri sever. Hadis-i şerifte ise Efendimiz Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam şöyle buyurmuştur. Hiç şüphe yok ki Allah sizin için şu üç şeyden razı olur ve şu üç şeyden de hoşlanmaz. Sizin ona kulluk yapmanızdan, ona hiçbir şeyi ortak koşmamanızdan ve hep beraber Allah'ın ipine sımsıkı sarılıp bölünmemenizden razı olur. Dedikodu yapmaktan, çok gereksiz soru sormaktan ve malı zayi etmekten ise Cenab-ı Hak asla hoşlanmaz buyurdular. Kıymetli kardeşlerim, günün fetvasında ise alkol ve diğer haram ürünlerin satıldığı iş yerinde çalışmak caiz midir? Malumunuz dinimizde yasak olan şeyleri yapmak günah, haram olduğu gibi böyle şeylerin yapılmasına rıza göstermek ve yardımcı olmak da aynı şekilde günah ve haramdır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem haram bir maddeyi kullanan ile birlikte onu imal eden, taşıyan, aracılığını ve sunumunu yapan kişilerin de aynı günaha girdiklerini bildirmiştir.
Bu itibarla bir kimsenin helalinden kazanma konusunda alternatif imkanları bulunduğu sürece dinen yasaklanmış olan şeylerin yapıldığı iş yerlerinde çalışması da caiz olmaz. Ancak bütün çabalara rağmen, bütün gayretlere rağmen geçimini sağlayacak başka bir iş bulamadığı durumlarda ise zaruret sebebiyle bu tür iş yerlerinde çalışabilir. Ama zaruret durumu ortadan kalkması halinde yapılması helal olan uygun bir iş veya bir iş yeri bulması halinde ise bu eski iş yerini terk etmesi onun için daha hayırlı olacaktır. O iş yerini terk etmesi gerekir, gereklidir. Kıymetli kardeşlerim, günün duasında ise Allah'ım bizlere imanı sevdir. Kalplerimizi imanla süsle. Bize küfrü, itaatsizliği ve isyanı da sevdirme. Kerih göster. Bizi doğru yolu bulanlardan eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.